Adil abi gene silahların hepsi burada maşallah.
üç, iki, bir başla.
Evet.
Bunu buraya koyduk. Bunu buraya.
Evet.
Bu da burada kalsın.
Bu on dokuz Gen beş.
Hı hı.
on dokuz Gen beş. Bununla bunun arasındaki fark şu üstündeki şey değil mi abicim sadece?
Şimdi abi şöyle.
Evet.
İkisi de on dokuz Gen beş modeli.
Evet.
Silahlarımız boş. Kontrolü yine yapalım.
Evet.
Bu da aynı şekilde. Şimdi ikisi de on dokuz Gen beş modeli. dokuz on dokuz milim fişek kapasitesine sahip. Fişek çapını atıyor. Ee, her şey aynı abi. Bak mesela şarjörler aynı. Bak ikisi.
Sadece şu üstündeki aparatı farklı.
Şimdi onu da söyleyeceğim abi.
Evet.
Onun muhabbeti şu. Bu on dokuz Gen beş M O S modeli. Military Optik Sistemleri açılımı oluyor.
Evet. Evet.
Ya bu ne anlama geliyor? Şurada alyan yerleri var.
Evet.
Şu üst kapakta. Ee, şöyle söküyorsun. Burada optik cihaz endpoint gibi e, takılabiliyor.
Evet.
E, taktikal bir tabanca yani biraz daha. E, on dokuz Gen beş modeline göre. on dokuz Gen beş modelinde üst kapakta öyle bir şey yok.
Evet.
Şöyle zaten
Her şey aynı, sadece o üstü farklı.
aynı. Üstü farklı. Bir de şöyle bir fark var.
Gezleri farklı. Gez.
Gez de ayarlanabilir. Gez biraz daha e, hani taktikal dedik ya.
Evet, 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 doğru. Evet.
Poligona uyarlanmış gibi gezi.
Evet, evet.
Bizim gezin yapısı mesela U göz, U gez biri.
Evet.
Diğeri şey farklı. Kırlangıç gez mi oluyor abi şu?
Hı hı.
Değil mi?
Allah o kadar bilsek mi?
Kırlangıç.
Memur olurduk hacı.
Öyle mi diyorsun abi?
Evet abi.
Memur olmadın, bu işin kompedanı oldun Ömer abi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Öyle de bir durum var. Ee, bu da M O S modelinin üst kapağının aparatları.
Evet, üstünü. Ben şeylerine bakıyorum, şu bölgesinde fazla bir değişiklik var mı diye. Yok.
Yok.
Hepsi aynı. Hepsi aynı.
Her ikisi de Amerikan malı.
Vallahi abi çok güzel taşımalık bir silah. Ya adamlar yapmış çeliği falan.
Amerikan çıkışlı.
Yani biz bazen sar dokuz falan diyoruz da abi yok ya. Şuna baksana çeliğe ya.
Şey güzel.
Yerli malı yerli malı.
Ya yerli malı güzeldi abi. Şimdi doğal da olalım biraz değil mi? Yok abi ya. Şuna baksana ya. İnsan bayram şekeri gibi bak.
Şıkır şıkır. Çalışmam demez.
Süper ya. Çelik abi başka. Şu çeliğin yapısı, biz çeliği seviyoruz abi. Bak küçük parçalardaki kalite benim çok hoşuma gitti.
Evet. İnce detayları sen daha iyi biliyorsun abi.
Çok güzel. Evet, evet abi. Çeliğe bak.
Bizimkisi nacizane tanıtmak ana arterleriyle.
Süper, süper, süper. Eline sağlık.
Öyle diyelim. Şöyle e, yakından da bakabilirsin.
Adil abi teşekkür ederiz. Evet.
Bu M O S modeli.
Kutu içeriği zaten böyle. Kutu içeriği böyle. Şunu da ben beceremedim hiç.
altı yüz yetmiş gram her ikisinde ağırlığı var.
Evet. iki yüz yetmiş gram.
Bu da on dokuz Gen beş.
Evet, Osman yakından da alabilirsin.
Bak oğlum. Bak.
Çekimle beraber.
Çek böyle. Tamam mı?
Bugünlük bu kadar diyelim mi?
Evet diyelim. Teşekkür ederiz Adil Bey'e.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Sen de sağ ol abi.